Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Arabaları seviyorum ama arabaları konuşmayı daha çok seviyorum diye yine başlarken bu sefer arkamda ne var? Şöyle bir baktığınızda Toyota'nın ProAce en full paketi olan Passion X-Pack modeliyle birlikteyiz. Modeli ve paketleriyle birlikteyiz. Araç mı? Araç. Çünkü bu aracı almak için mesela Toyota Corolla'yı satıp, bakın Toyota Corolla'yı satıp yeni tabii 2025 bu Toyota ProAce'i alan abimiz de var. Ama bu gördüğünüz bizim 2022 model bir aracımız. En full paket aracımız dediğim gibi. Şimdi bu aracın biraz özelliklerine başlayacağız arkadaşlar sizlerle birlikte. Şimdi şöyle yapalım. Özelliklerinden başlayalım. Ardından bu aracı insanlar neden tercih ediyor? Kimler tercih ediyor? Ve bu aracın gerçekten sunduğu şeyler nedir? Bu şekilde şöyle güzel bir akışta gidelim. Arkadaşlar bu araç Peugeot Rifter gibi, Opel Combo gibi, aynı şekilde Fiat Doblo'dur, Citroen'in Berlingo'sudur. Hepsi aynı çatı altından, aynı altyapıdan geliyor. PSA'nın ürettiği araçlar bunlar. PSA nedir Yasin? PSA'da Fransa'nın böyle büyük bir otomotiv firmasının kısaltması arkadaşlar. Bu araç hakkında normalde bu Toyota ProAce dediğimiz aslında motoru Toyota değilmiş. Nasıl oluyor bu Yasin? Şöyle oluyor. Bunlar PSA'nın motoruymuş aslında. Yani logosu Toyota ama kalbinde Peugeot ile Citroen var. Bu aracın sahibi hocamız bana anlattığına göre böyle Toyota hakkında filan, yani araçlar hakkında böyle bayiye filan giderken işte Toyota bayisine gidiyor. Orada bayi de sanırım Toyota'nın kendi motoru bu. Ama Opel Combo gibi diğer araçlardaki gibi bir farklılık var. O yüzden aslında bu kendi motoru gibi bir şey denmiş. Bu konuyla ilgili sizin de bir görüşünüz varsa yorumlar kısmına bekleriz. Çünkü bu önemli bir konu gerçekten. Ama şöyle söyleyeyim. Tamam hadi diyelim ki motor kendinin değil. Yetkili servis bakımı olduğu sürece arkadaşlar sizin diğer Toyota'lardaki gibi 10 yıla kadar da garantisi var bu aracın şimdi. Öyle söyleyeyim size. Alınır mı? Elbette alınır. Niye alınır? Neden alınır? İnsanlar neden tercih ediyor? Bir abimiz var, 2025 Corolla'yı satıp bundan aldı. Neden? Ben ticariyi seviyorum diyor.
Demek ki uzun yolunu da karşılıyor, istediği performansı veriyor. Şimdi gelelim biz bu aracın özelliklerine. Nereden başlayalım? Kalbinden başlayalım hadi. Şimdi değerli dostlar, bu araçta 1.5 Blue HDI diye bir dizel motorumuz var. Bu da Peugeot ve Citroen'den alınma bir motor aslında. Hani az önceki muhabbet vardı ya, işte o muhabbet o muhabbet oluyor. Bu araçla ilgilenenler kesinlikle bunları izlesin. Genel boyuttan önemli detaylara kadar değineceğim arkadaşlar. Bu aracın iki seçeneği oluyor. Biri 100 beygir, diğeri ise 130 beygir. İçinde bulunduğum Proace 130 beygir gücünde. Gelelim bu aracın manuel ve otomatik olanına. Otomatikler benim gördüğüm kadarıyla daha fazla tercih ediliyor diye düşünüyorum. Bu benim düşüncem. PSA'nın tam otomatik 8 ileri şanzımanı olarak geliyor. Manueli de PSA'nın yine şanzımanı 6 ileri olarak geliyor. Ya ilk girişte dedik tamam Toyota'nın motoru değil filan muhabbetine girdik ama şöyle de bir şey var. Dediğim gibi yani bu sonuçta tamam logosu öyle ama Toyota da garanti veriyor. Demek ki Toyota garanti verdiğine göre pek de bir sıkıntı yaşayacağınız bir araç olduğunu zannetmiyorum. Ki alan kişilerden ben yani gerek bu aracın sahibi Ramazan hocamız olsun ve ona da çok teşekkürler olsun bu aracı verip çekim yapmamı sağladığı için. Diğer 2025 modelini alan abimiz de ya ben diyor ticari seviyorum diyor, benim her şeyimle karşılıyor diyor. Ne ala o zaman. Özellikleri hakkında böyle konuşurken diğer yerlere de arada değinmek isterim. Mesela bu Toyota Opel'e daha çok yakışıklı diyen de var. Onlar tamamen kişinin tercihi. Ama bir şey söylemem gerekiyorsa Citroen'in en boşunu aldığınızda hava yastığı sayısı düşüyor. Ama Toyota'nın en boşunu aldığınızda o sayı düşmüyor. Hava yastığı sayımız da düşmüyor. Toyota'nın hakkını yemeyelim. Şimdi gelelim bu aracın yakıtına. 1.5 dizel motor dediğimiz şehir içinde artı şehir dışında çok ekonomik bir motor. Bir de 8 ileri EAT şanzıman var. EAT diye geçiyor. EAT 8. Bu da şimdi şöyle bir şey oluyor arkadaşlar. Yakıta bunun da verimliliği oluyor. Hem konfor sağlıyor bu şanzıman hem de yakıt verimliliği sağlıyor. Bir de abi her türlü güvenlik donanımını çoğunu bunda da bulabilirsiniz. Mesela FCW dediğimiz bir çarpışma uyarısı var. Şerit takip var. Park sensörleri var. Bunun gibi işte hız sabitleyiciymiş falan. Bunlar zaten var. Yani aklınıza gelebilen şu an donanımlı, yani güvenlik donanımı olarak aklınıza gelebilecek çoğu özellik bu araçta var. Tabii ben bunları konuşurken insanlar neden bu aracı tercih ediyor? Bir yandan da aklınıza geliyordur yani. Demek ki bundan, demek ki bundan. Bir de şöyle insanlar var. Kardeşim işim için lazım ama ailemle de binek gibi kullanayım. Al sana o zaman Toyota Proace. Sadece bu da değil. Opel Combo'sundan Peugeot Rifter'ına, bilmem Berlingo'suna kadar gider. Ama biz şu anda Toyota'yı tanıtıyoruz. Toyota'yı seviyorum çünkü. Diğerlerini tanıttığımda da artısı eksisiyle yine ön plana sunarım. Lakin bunların hepsi hemen hemen aynı araç. Aracın direksiyon başındayken şu ön tarafı sizlere bir tanıtayım öncelikle.
Bu gördüğünüz gösterge Citroen'in göstergesiyle aynı zaten. Şu kromajlar, detaylar olsun filan hepsi aynı. Bu arada hemen şurada ilk girişte dikkatinizi çekebilir. Otururken filan. Burada hemen koltuk ısıtmamız mevcut. Bir de şöyle bir geldiğimizde burada iki tane bir torpidomuz var. En sevdiğim arkadaşlar bu 2007 ile işte 2011 filan o civarlarda çıkan Corolla'larda da çok hoşuma gidiyordu. Bunu herhangi bir böyle tutamaçla açmalı kapamalı şeyle yapmanıza gerek yok. Şöyle bir tutamaç var ama işte böyle şey yok. Hani açıyorsunuz ya. Şöyle bir çıkıntıya gerek yok. Bunda hemen şöyle açıyorsunuz, kapatabiliyorsunuz. İstediğiniz yerden açıp kapayabilirsiniz. Tak diye oturuyor böyle bir. Burada da şimdi burada arkadaşlar orta genişlikte bir torpidomuz mevcut. Şuraya çok bakamadım. Oo, burası bayağı derinmiş. Yani çok aşırı değil ama aşırısına zaten ön tarafa çıkar. Belli bir derinlik var. Şöyle bir baktığınızda belli bir derinliğimiz var. Bagajımıza geçelim arkadaşlar. Bagaj için de size söyleyeceklerim var. Şimdi değerli dostlarım, yine burada bakın bir pandizotumuz mevcut. Pandizotları severim. Yani en azından bir şeyleri koyuyorsunuz üst tarafa falan, güzel oluyor. Hocamız galiba şeyi sökmüş. Burada bir separatör olması lazım. Onu sökmüş. Bu separatör hakkında acaba muayeneden geçiyor mu geçmiyor mu? Normalde separatörler oluyor. Onu bilmiyorum muayeneden geçip geçmediğini. Onu da bir araştırırım. Buraya bir yazarım arkadaşlar. Separatörlü oluyor. Yani separatör dediğim böyle demirli hani oluyor ya. Arkaya sanki köpek falan <laughs> koyuyorlar ya. Onun gibi düşünün. Şunu şöyle bir pandizotumuzu şey yapalım. Tamam. Bu geliyor mu ya böyle oynuyor mu? Yok. Tamam. Onun dışında değerli dostlar şurada bir aydınlatmamız var. Sonra bu neymiş? He, burada bir askılık filan şeyi var arkadaşlar. Bakın burada da aynı şekilde. Bunları kanca gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Kanca niyetine kullanırsınız yani. Şöyle buradan böyle geçene kadar yine koltuklarla alakalı yatmadır kalkmadır gibi şeyler var. Burada yine bir göz var. Ben her göz gördüğümde bir sevinç olacak bende. Bu araca karşı da bir sevgi olacak. Güzel bir göz var. Çok fazla derin değil ama idare eder. Çok şeyin önemi yok. Onun dışında bakalım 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 ne varmış burada. Bakın burada bir bardaklığımız var. Gayet güzel, hoş. Onun dışında şöyle bir baktığımızda burada bir tane daha bardaklığımız var. Ekstra bir de sürpriz var. <laughs> 12 voltluk çakmaklık çıkışımız var. Bir de burada ne varmış dedim ve şöyle açtık. Baktık ki orada bir şey daha var. Bir göz daha var. Hem de devasa bir göz. Kocaman bir göz. Bakın şöyle buraya kadar. Ve burada ne yazıyor?
Evet abicim diyor, maksimum sen 10 kiloya kadar bunu koyarsın diyor. Buraya malzeme koyarsın diyor. Peki diyorum ki ben de abicim bunlar ne o zaman diyorum. Bunlar ne o zaman diyorum. Onlar da abicim içeriye geç ben sana anlatacağım diyor. Geçelim o zaman. İçeriye geçelim ama şunu söylemeden geçmeyelim. Bagajımız tamı tamına 750 litrelik hacme sahip. Bunu da söylemeden kesinlikle geçemem. Şimdi arkadaşlar park ettiniz filan. Bu araçla arka bagajı açmaya kalkırsanız zorlanabileceğiniz bazı park durumları olabiliyor. O yüzden arkadan bir şey alacaksınız diyelim ki. Bakın burada açma yeri var. Burada da şu cam yerini açma yeri var. Açtık bakın. Şak diye açtık. Burayı da açtığımızda alın size buradan erişim. İster bagaja erişirsiniz, ister pandizotun üstünde herhangi bir şey varsa erişirsiniz. Ve ister bu tatlı güzel yere erişebilirsiniz yani arkadaşlar. Şimdi gelelim bunun içeriden yerine. Evet, bismillah dedik, içeriye girdik. İçeriye gir dedi ya. Girdim. Şöyle şurayı aç diyor bana Toyota. Açıyorum, bakıyorum ki bakın burada ne var. Hemen şöyle size göstereyim. Bir burada yani zaten büyük bir yer yani. Hem buradan kolaylıkla erişebilirsiniz, bir şeyler koyabilirsiniz. Aynı zamanda bunu kapattım. Hem de sağ tarafından çok rahat bir şekilde buradan artık istediğiniz şeyi koyabilirsiniz. Gayet güzel, ferah. 10 kiloya kadar koyun abi, ne koyarsanız koyun. Daha ben ne yapayım demiş Toyota. Hani size az önce bahsettim ya, ben böyle araçları çok seviyorum. Sanki hani bir yerlerine bir şey koyabilecek şekilde tasarlıyorlar. Yani bu araç bana şahsen çok kompakt geldi. Kompakt dediğim yani böyle bir şeyleri sıkıştırarak çok profesyonel bir şekilde dizayn edilmiş. Çok güzel bir kompakt tasarım işte bu. En sevdiğim. Az önce şöyle araca binerken dikkatimi çekti. O ne dedim be öyle? Kocaman zincire bakın arkadaşlar. <laughs> Sürgülü, sağlı sollu yan kapılarımız. Ayrıca bunun bir taşıma kapasitesi var. 600 ila 1 tona kadar taşıyor. İşte sana araç. Ne övdüm be Yasin filan diyebilirsiniz ama övülmeye de değer bir araç. Yine burada lambalarımız var arkadaşlar. Şu an kapı açık olduğu için yanıyor. İşte şöyle yine kapıya göre ayarlı. Aynı zamanda bakın burada kocaman bir gözümüz var. Bakın şöyle işte buralara bir şeyler koyabilirsiniz. Her yerden göz yapmışlar. Arka kapılarımızın tasarımı bu şekilde olmuş. Tasarıma bakarken arkadaşlar yine burada bir makam perdemiz mevcut. Hemen bunları alıp böyle buraya yerleştirerek perdemizi kapatabilip güneşten de korunursunuz en azından bir nebze. Makam perdemizin dışında bunu indirdiğimizde değerli dostlar bir şey daha var.
Arkalar bu şekilde açılıyor, kapanıyor. Bu işte yine benim en sevdiğim olaylardan birisi. Bir ticarinin arkadan böyle açılması. Hani tam açılmıyor ama bu kadar. Ama yine de hoş bir şey yani. Arkadakiler için gayet ferahlatıcı. Böyle açma kapama yaparken hemen size bunu da göstereyim. Şunu bir açalım mesela. Şöyle size göstereceğim şekilde ayarlayayım. Bu şekilde açabiliyoruz. Ha, buraya kadar ama. Yani nereye kadar derseniz ben şu an buradayım. Burada bitiyor. Ama yeterince atmosferi görebiliyorum. Sıkıntı yok. Burada da bir tepsiliğimiz var değerli dostlar. Açtınız, koydunuz ayranı, koydunuz tostu, yediniz, yola devam ettiniz. Ayrıca böyle çok eğilen bir şey de değil. Bir şey tutuyor onu şu an bir mekanizma. Gayet güzel tasarlanmış diyelim. Bu arkamda gördüğünüz koltuklar yatmıyor. Yatıyor ama yani bu tarafa doğru yatıyor. Arkaya doğru yatmıyor. Böyle dik bir şekilde gideceksiniz. Arkaya böyle hani şöyle azıcık gideyim falan olayı yok maalesef. Bu bizim bir dezavantajımız olsun. Görebildiğim diğer dezavantaj ise bu aracın otomobil ruhsatlı olmayışı. Bu da nedir mesela? Ya 2 yılda bir değil de yılda bir kere muayene yaparsınız. Onun dışında EDS'lerde 70 ile değil de 50 ile gidersiniz. Bu tür bir dezavantaj sadece. Böyle yol sesi bir miktar alıyor arkadaşlar. Özellikle mesela 110'dan sonra gidince böyle havanın sesi, yolun sesi falan biraz daha gelmiş oluyor. Ama böyle tırtıklı, engebeli yollarda, kasislerde falan önemli ölçüde soğuruyor. Çünkü bu araç konfor odaklı yapılmış bir de. Şimdi değerli dostlar, neden bu aracı tercih ediyorlar? Ticari ama binek konforu var. Özellikle mesela full paket olunca, ki zaten mesela bu gördüğünüzde full paket bir araç. Çok konforlu oluyor içi. Aynı zamanda şimdi şehir içinde olsun, yükleme, indirme, bindirme işlerinde çok pratik, küçük bir minibüs kadar alan ama kompakt bir araç. Az önceki dediğim gibi kompakta çok profesyonel bir şekilde dizayn edilmiş, sıkıştırılarak dizayn edilmiş. Bu da gayet aracın hoş olmasını sağlıyor. Yeni Toyota Corolla'yı satıp bunu alanlar var. Çünkü diyor ki mesela bu abimiz, ya diyor ben diyor ticariyi seviyorum diyor. Hani benim zaten uzun yolda da her şeyimi karşılıyor. Zaten biraz da büyük seviyorum böyle diyor. Al o zaman sana araç işte. O yüzden bunu tercih ediyor. Zaten size saydığım çoğu otomobil sınıfındaki araçlarda olmayan özellikler de bu araçta mevcut dedim. Hani az önce saymış olduğum bu FCW olsun, yani çarpışma uyarısı olsun, şerit takibi olsun, park sensörüydü, işte koltuk ısıtmasıydı, kör nokta uyarı sistemidir. Bunun dışında adaptif cruise kontrol sistemi var. Şimdi zaten adam bununla uzun yola çıkınca 6 litrenin altına kadar dahi inebiliyor. Ha, normalde 6-7 litre zaten bunun yakıtı. İşin tabii yine güzel bir tarafı Toyota'nın yapmış olduğu yetkili servisi devam ettiği sürece de 10 yıl olan bu garanti işi insanı gerçekten şöyle bir mutlu edebiliyor. Bir şey daha söyleyeyim bu araçla alakalı. Şöyle gerimize atalım ve ekrana bakalım.
Bu araçta aynı zamanda şöyle şeyi de indirelim. Şu gördüğünüz üzere geri görüş kamerası da var. Ya dediğim gibi bu araç size aslında çoğu şeyi sunuyor. İnsanlar zaten o yüzden alıyor bu aracı. Şöyle ufaktan da bir turlayalım değerli dostlar. Penceremizi kapatalım. Klimamız açık çünkü. Yani görünüm olarak da bence gayet güzel. Hoş bir şey var. Ekranı güzel zaten. Dediğim gibi ekranlar diğerleriyle, PSA gruplarıyla, özellikle Citroen Berlingo'yla hemen hemen aynısı zaten. Belki tam olarak aynısıdır. <laughs> Şimdi şöyle bir gidelim bakalım. Dizelin sesi de çok fazla yok. Hani diyoruz ya dizel sesi şöyledir böyledir diye. Çok fazla abartılı duyacağınız bir ses yok. Şimdi değerli dostlar, oturum itibariyle bu ön panelin camının geniş olması benim şu an dezavantaj olarak görmüş olduğum şurası mesela çok kalın geldi bana. Kör noktada falan herhangi bir sıkıntı yaşatmaz. Yani normalde de bir şey olmaz. Lakin çok kalın olması çok hoş olmamış. Ama onun açığını da ne kapatıyor biliyor musunuz? Buraların çok geniş olması. Aynı şekilde şurada bir camın olması, şuraların aynı şekilde geniş bir şekilde yapılması o açığını kapatıyor. Ekranı gayet yeterli. Güzel bir ekran var. Direksiyonunu zaten biliyorsunuz. Gayet hoş, güzel bir şekilde tasarlanmış. Kasislerde olsun, engebeli yollarda olsun. Benim hoşuma gitti. Gayet iyi soğuruyor diyebilirim size. Yani şurada da aynı şekilde yine bir kasisten geçeceğiz. Şöyle yavaşlayalım. Çok fazla şey yapmıyor. Ticari olmasına göre çok konfor odaklı yaptıkları için bu arabayı bayağı bir soğuruyor bu engebeli yollardaki işte kasis olur. Yolun kendisi engebeli olur. Epey bir soğuruyor. Ya görünümü itibariyle çok geniş bir araç. Hani diyorlar ya uzun yola falan gerçekten karşılıyor benim ihtiyacımı. Ben de uzun yol yapan biriyim zaten. Uzun yol yapan biri olarak şöyle bir baktığımda çok rahat bir şekilde uzun yol yapılır bu araçta. Çünkü arkadaşlar bu araçta güvenlik donanımlarının hemen hemen aklınıza gelebilecek her şeyi var. O yüzden zaten uzun yol çok rahatlıkla yapılabilir. Rahatlığın dışında artı bir konfor bile, yani ticari olduğuna rağmen artı bir konfor bile verebilir. Beklentinizin üzerinde olacağını düşünüyorum ben bu araç hakkında arkadaşlar. Benim gayet hoşuma gitti. Allah isteyen herkese daha iyisini de nasip etsin, sıfırını da nasip etsin inşallah. Benim söyleyeceğim bu araç hakkında bunlar olur değerli dostlar. Şöyle bir gidelim.
110'dan sonra filan zaten araçtan rüzgar sesleri gelmeye başladığını onu söyleyeyim sizlere. Hafif hafif böyle rüzgar sesleri geliyor. Abicim zaten bu ticari, hani onu da görmeyin arkadaşlar. Bazı şeyler görülmez. Yani artısı eksisi illaki olacaktır araçta ama sonuçta aldığınız aracın amacına bağlı olarak zaten size yeterli konforu da sunuyorsa o araç alınır abi. Kocaman bir camı var mesela. Şu var ya şu bir tek bu <laughs> bir tek bu beni şey yapıyor. Enteresan duruyor ya, şuna bak. Ya sadece bu var işte. Artık bunu da muhtemelen bununla alakalı illaki bir şeyler duymuşlardır. Ufak ufak böyle inovasyonlarla filan. Otomobil sektöründe hangi araç olursa olsun sürekli bir ilerleyiş, ancak böyle işte eleştirilerle, hani bu eleştirileri tabii ki alan otomobil firması da çok önemli. Şimdi adam otomobil firması ama kafasına göre üretiyor. O zaten en sonunda patlar. Üretemez ki. Ya sağa sola bakıyorum, insanlar da garip garip bakıyor şimdi. <laughs> Kafamda kamera var. Ya gerçekten insanlar böyle çok YouTube işleriyle falan meşgul olmadıklarından çok meşguller ama çeken insanları görmeye çok alışkın değiller. <laughs> Ama alışıyorlar tabii. Toplum içerisinde böyle şeyler oluyor. Bu benim sevdiğim bir iş sonuçta. Seviyorum. Diğer işimiz zaten elektrik alanıyla ilgili olduğu için araba sektörünü de çok seviyorum. Allah herkesin, bakın size bir şey söyleyeyim. Risale-i Nur'u bilirsiniz. Orada mesela şöyle geçiyor. Her hayvanın birbiri arasındaki farklar ne kadar büyükse, bakın düşünün ki bir kediyle bir kartalı düşünün. İnsanların her birinin de arasındaki fark o kadar büyüktür diyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu ciddi bir şey. <laughs> Her insanın bir yeteneği var. Onun yaptığını ben yapamam, benim yaptığımı o yapamaz. Değerli anne babalara sesleniyorum buradan. Her çocuğunuzun hani bir film vardı ya, her çocuk özeldir. Gerçekten öyle. Bütün çocuklarımızın inşallah yeteneklerini keşfetmesi umuduyla anne babalar lütfen zorlamayın. İşte doktor ol kızım, işte kızım avukat ol, oğlum hakim ol filan, bu şekilde zorlamayın. Herkesin bir yeteneği zaten Allah tarafından verilmiş. Ve inşallah herkes potansiyellerini en iyi şekilde yaşatır. Türkiye'miz içerisinde de yine bu potansiyelleri yaşatırken kendini görerek en azından belli bir noktaya gelmiş olur insanlar kendini gördüklerinde. Ve Türkiye'miz için de bu da çok önemli. Buradan ben mesajlar vereyim sizlere. Her çocuğun bir yeteneği vardır. Lütfen onu bulmaya çalışın değerli anne ve babalar. İnsan insana faydalı olması gerekiyor dedim ve burası da Biga'nın Bir park yeri gibi düşünebilirsiniz. Öyle bir yer. Şimdi bu aracın sahibi olan Ramazan hocamıza çok teşekkür ediyorum. Bu aracı tanıtmamı sağladığı için. Ramazan hocamı çarşıya bırakmıştım. Sen istediğin gibi tanıt dedi. Allah razı olsun, bu şekilde çevremiz sayesinde yani sizle de aynı şekilde bir YouTube ailesi olmak benim için gerçekten harika bir şey. İleride çünkü alım satım yaparız, ticaret yaparız, bir şeyler yaparız. Birbirimizin her zaman yanındayız, araba konusunda olsun, diğer konularda olsun. Samimiyet ve dostluk önemli diyorum ve videoyu burada kapatıyorum değerli dostlar. Her bir abone benim için önemlidir. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.